dört Ağustos iki bin yirmi üç Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Avrupa'da havalar kapalı ve yağmurlu ama haftaya aşırı sıcaklar geri gelecek. Meteoroloji çarşamba gününden itibaren sıcaklıkların yeniden yükseleceğini ve otuz yedi dereceyi göreceğini açıkladı. Bu hafta sonu da yağmurlu olacak. Pazartesi rüzgar var. Salıya kadar birçok eyalette fırtına ve sert rüzgar uyarısı yapıldı. Ancak çarşambadan itibaren yeniden sıcak günler bizi bekliyor. Havalar bu aralar çok dengesiz, bir aşırı sıcak, bir fırtına, sağanak yağmur. Avrupa Birliği alarm verdi. Kriz yönetiminden sorumlu üye birçok ülkede sel, birçok ülkede de aşırı sıcak nedeniyle orman yangını tehlikesi var. Felaket durumu alarm veriyor. Avrupa Birliği olarak yardıma hazırız dedi. İzin sezonu, birçok kişi denize, göle girmek istiyor ancak çok dikkatli olmak lazım. Sadece Almanya'da sene başından bu yana yüz doksan iki kişi boğularak hayatını kaybetti. Yetkililer özellikle kanallarda yüzülmemesini istiyor. Federal İş Ajansı ülkede iki milyon altı yüz on yedi bin kişinin işsiz olduğunu açıkladı. En yüksek işsizlik oranı Bremen, en düşük oransa Bavyera eyaletinde görüldü. İşsizlerin yüzde altmış üçü Alman, yüzde otuz yedisi ise başka bir ülkenin vatandaşı. Yabancıların yüzde altmış ikisi büyük çoğunluğu Ukraynalılardan oluşuyor. yüzde yirmi beşi diğer mülteciler, Türk vatandaşları listede bile değil. A B dışı vatandaşlıkları olan yüzde beşlik kesimin içinde ama aşırı sağcılara sorarsanız çalışmayıp sosyal yardım alıyorlar derler. E on firması bir Eylül'de yeni bir indirim planlıyor. Milyonlarca müşteri bundan yararlanabilecek. Almanya'da elektrik ve doğalgaz faturaları azalacak. Otel ve gastronomi sektöründe katma değer vergisi tartışmaları var. yüzde yediden yüzde on dokuza yükseltilecek sene başında. Otelciler Birliği bu nedenle bir iflas dalgası yaşanacağını ve on iki bin otelin kapanacağını tahmin ediyor. K D V bu sektörlerde salgın döneminde düşürülmüştü. C D U kalıcı bir K D V indiriminden yana. Hükümetin S P D ve F D P kanadı da destekliyor ancak Yeşiller karşı. Geçtiğimiz yıl iki milyar sekiz yüz milyon avroluk bir borç tahsil edilemediği için durduruldu. Öğrencilerin iki yüz altmış milyon BAföG borcu da silindi. Salgın döneminde bir yılda yedi buçuk milyar borç silinmişti. Berlin Eyaleti Eyalet Meclisi seçimlerinde seçme yaşını on altıya düşürmek istiyor. Koalisyon sözleşmesinde böyle bir madde var. Çocukları Koruma Birliği de on dörde düşürülsün görüşünde. Olmadı hamileler iki kere oy kullanırlar. on altı eyaletin beşinde eyalet meclislerinde oy kullanma yaşı zaten on altı. Yunanistan'da ve Avusturya'da da on altı yaşından itibaren oy kullanmak mümkün. Muhtemelen Eylül ayından sonra on altı yaşındaki bir Berlinli genç seçimlerde oy verebilecek ancak marketten bir sigara alamayacak.
Brandenburg'da S P D'li ve C D U'lu belediye başkan adayları aşırı sağcı A F D'nin üstelik neonazi sabıkası bulunan bir adayıyla fotoğraf çektirdiler. Bir de kartal dövmesi yaptırmış. Kırmızı, siyah, beyaz. Bu da Nazi sembollerinden biri. Bu kişinin aşırı sağcı olduğunu herkes biliyor. Anayasayı Koruma Teşkilatı da biliyor ama yasalar böyle bir şey yapamıyor. İstihbarat görevini yapmış, uyarmış, siyaset yeterli altyapıyı sağlayamıyor. Bu hatanın bedelini bin dokuz yüz otuz üçte çok ağır ödedi bu ülke. Aynı şeyin tekrarlanmaması için herhangi bir sebep yok. Bazı eyaletlerin abitur ortalamaları da açıklandı. Thüringen birinci sırada yer alırken Aşağı Saksonya eyaleti sonuncu oldu. Bavyera bu sene birinci olamadı. Berlin'de yüz öğrenciden dördü bu sınavı geçemedi. Canları sağ olsun, biz çocukların mutlu olmalarını istiyoruz. Bunun için çalışmalıyız. Bırakın çok başarılı olmayı versinler. Ama severek yaptıkları bir meslekleri olsun ve güzel, huzurlu bir hayat yaşasınlar. Sınavı geçemedi diye kimse lütfen kimseye kızmasın. Kimseyi de komşusunun, akrabasının çocuğuyla asla karşılaştırmasın. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ülkedeki şiddet olaylarının göçmenlerle ilgisi olmadığını söyledi. Biz bir göç ülkesiyiz ve öyle olmaya da devam edeceğiz diye konuştu. Göçmenler olmazsa Avrupa'da hayat durur. Ameliyatlar yapılamaz, belediyeler yönetilemez, fabrikalarda üretim sona erer, yiyecek yemek bile zor bulunur. Bu refahtan eser kalmaz. Bu olaylar ekonomik güçlüklerin ve entegrasyon sorunlarının bir sonucu diyor Macron. Çok doğru ve sorumlusu da en başta kendisi. Öz eleştiri yapmadı, bunu söyledi geçti. Sonra da aileleri hedef gösterdi. Çocukları olaylara karışan ailelere ceza vermeyi planlıyoruz dedi. Bir ceza verecekseniz kaç dönemdir Cumhurbaşkanlığı yapıyorsun, önce kendine vereceksin. Avusturyalılar kendilerini olduklarından ortalama dört yaş daha genç hissediyorlar. İMAS araştırmasına göre ortalama bir Avusturyalı bir yetmiş üç boyunda, kumral ve kahverengi gözlü. Hollanda'da kapkaç vakalarında yüzde kırk artış yaşandı. Sadece altı ayda altı bin beş yüz kapkaç oldu. Bu inanılmaz bir rakam. Yan kesiciler özellikle alkol ve uyuşturucu etkisindeki insanları, zayıf durumdakileri hedef alıyorlar. Organize şekilde çalışan onlarca çete var. Polis bunları yakalayamıyor. Çok da uğraştıklarını zannetmiyorum. Belçika'da benzin, dizel ve kalorifer yakıtı fiyatları arttı. Dizel bir doksandan, benzin ise bir seksen altıdan satılıyor ortalama. Almanya'da biraz daha yüksek. Avro dolar karşısında değer kaybetti. Akaryakıt fiyatları bu yüzden artmaya devam edecek gibi görünüyor. Ayrıca Çin ekonomisi de hızla yükseliyor. Geçenlerde Almanya Avrupa'nın hasta adamı mı diye bir yazı vardı. Bu sözü bizim için söylerlerdi. Osmanlı Avrupa'nın hasta adamı denirdi. Çevre örgütü Greenpeace üyeleri İngiltere Başbakanı'nın evini siyah kumaşlarla kapladılar. Güvenlik ihlali eleştirilerine neden oldu. dört kişi gözaltına alındı. Başbakan bu hafta Kuzey Denizi'nde yeni petrol ve doğalgaz arama ruhsatları vereceğini açıklamıştı. Bir taraftan iklim iklim diyorlar, diğer taraftan da aynı tas aynı hamam devam ediyorlar. Gençler de yaratıcı ve orantılı bir tepki göstermişler.
Türkiye'de oteller oldukça şikayetçi. Doluluk oranları mevsim normallerinin altında kalınca fiyatları da biraz düşürmek zorunda kaldılar. Ekonomik krizin etkisi var. Bir de çok ilginç, kira zammına sınırlama getirilmesinin dolaylı etkisi olmuş. Bu nasıl oluyor? Türkiye'de kiralara en fazla yüzde yirmi beş zam yapabiliyor bir ev sahibi. Enflasyon çok daha yüksek olduğu için ev sahipleri evleri kiraya vermek yerine turistlere günlük veya haftalık kiraya vermeyi tercih etmeye başlamışlar. Çoğu vergi de ödemiyor. Bu da otelleri olumsuz etkilemiş. Özellikle son dönemde gelip yerleşen Rus vatandaşları Airbnb üzerinden bu tarz bir iş modeli geliştirmişler. Bakanlık şimdi bunlardan nasıl vergi alırız diye düşünüyor. Kiracıları korumak için bir şey yapıyorsunuz. Bambaşka bir yerden hiç tahmin edemeyeceğiniz bir etkisi oluyor. Bizans döneminde İstanbul'da kıyıya bir balina vurduğunda, ki bu çok çok ender rastlanan bir olaydır Boğaz'da, Bizanslılar balinanın kemiklerini surlara asarlarmış. Bunun denize bereket getirdiğine inanırlarmış. Osmanlı döneminde haliyle buna kimse inanmamış. Surların tamiri esnasında bu kemikleri de alıp çöpe atmışlar. Şans eseri o sene çok az balık çıkmış ve balıkçılar bunun balina kemiklerinden olduğuna inanarak padişaha bir dilekçeyle başvurmuşlar. Padişah da kemiklerden artık bulunabilenlerin surlara geri asılmalarını emretmiş. Tabii ki bunun bir etkisi yok. Bunlar batıl inançlar, hurafeler. Ancak insan beyni böyle bir şeye inanırsa bu gerçek olabilir. Manisa'da bir traktörcü var. Bel ağrın varsa seni traktörden sallandırıyor. Hemen iyileşiyorsun. Eğer buna inanırsan gerçekten iyileşebilirsin. Ben gitsem sakat kalırım çünkü inanmıyorum. Bilime inanıyorum. Benim için bir bilim insanı bir şey söylerse o geçerlidir. Bir keresinde çok hastaydım. Doktora gittim, muayene etti. Hiçbir şeyin yok dedi. Bir süre sonra geçecek. Oradan güle oynaya çıktım. Çünkü doktorun dediğine inanmıştım. İnanırsanız saçma şeyler bile gerçek olabilir. Onun için güzel ve bilimsel şeylere inanmakta fayda var. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Trabzonspor kendi sahasında Danimarka'nın Kopenhag takımıyla oynuyordu. Rakip takımın kalecisi Poulsen ağlara uğur getirdiğine inandığı bir bebek asmıştı. Trabzonspor o dönemde çok güçlü. Bastırıyor. Kaleci inanılmaz oynuyor. Arada da dönüp bebeğine bakıyor. Hava rüzgarlı. Derken bir ara bebek ağlardan yere düşüyor. Kaleci bunu fark ediyor ama o esnada Trabzon'un da hata var. Bebeği alayım mı almayayım mı diye tereddüt ederken bir şut çekiliyor ve gol. Bebek yerde bir sıfır. Kaleci önce bebeği ağlara yeniden asıyor, sonra topu alıp arkadaşlarına veriyor, maçı başlatıyor. Bebeğin kaleyi koruduğuna inanırsanız ağlardan düşünce golü yersiniz. Bir Kızılderili hikayesi var. Şef diyor ki, bak burada iki tane köpek var. Biri siyah, biri beyaz. Siyah kötülüğü ve beyaz da iyiliği temsil eder. Bu ikisi sürekli kavga içindedir. Peki diyor çocuk, sonunda kavgayı hangisi kazanır? Hangisini iyi beslersen o kazanır diyor şef. Bu yüzden herkes kendi içindeki iyiyi beslemeli. Güzele, gerçeğe, bilime inanmalı. Geri kalanları da boş vermeli gitsin. Bugün Turgut Uyar'ın doğum günü. Hepinize iyi niyetle gülümsüyorum derdi. Hiçbirinizle dövüşemem. Siz ne derseniz deyiniz. Benim bir gizli bildiğim var.
Sizin alınız al inandım. Sizin morunuz mor inandım. Ben tam dünyaya göre, ben tam kendime göre. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.